Botumuzu bu şekilde ördükten sonra, tabii bacak bittikten sonra da yapabilirsiniz. Ben sadece biraz anlatayım bilgiyi. Böyle uzun şekilde de kullanabilirsiniz. İkiye katlıyorum. İkiye katlamış şeklinde kullanacak olursak şöyle kıvırıyorum örgümü. İplerimi içine alacağım, temizleyeceğim. E, iki tane küçük pompon oluşturdum. E, bu pomponları buradan taktım. kırk zincir çekip diğer ucuna bağlantı yaptım. Örgümün içinden yan tarafından, bacağımızın dış kısmına yan tarafından bu şekilde geçiriyorum. Birini kısa yapacağım, birini daha uzun bırakacağım. Burada bir küçük fiyonk oluşturuyorum. Bir düğüm atıyorum. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Birini daha uzun yaparsınız. Pomponlarımı da bu şekilde bağlantı yapıyorum. İsterseniz dikebilirsiniz de. Nasıl rahat olursa. Botumuz da bu şekilde.